Herkese merhabalar. Bugünkü videomuz skolyoz için yoga. Skolyoz egzersizlerinde omurganın uzama yönüne egzersizleri yapması ve omurga etrafını destekleyen kasların kuvvetlenmesine yönelik bir program çok önemli. Bugün bu videoda skolyozu olan kişiler için omurga kaslarını kuvvetlendirecek ve özellikle omurgayı uzatacak bir akış hazırladık sizler için. Rotasyonu olan kişiler için de omurgalarını sağa mı sola mı çevirecekler ya da ne tarafa çevirmeleri gerektiğini düşünmeden sadece omurgayı uzatacak ve kuvvetlendirecek bir program hazırladık. Emekleme pozisyonunda başlıyoruz. Emekleme pozisyonunda el bilekleri omuz başlarının altına yerleşsin. Dizler de kalçaların hizasına doğru yerleştiğinde öncelikle göğüs kafesinin aşağıya düşmeden ya da yukarıya doğru yuvarlanmadan kaldığını hissetmenin nötr halini bulmak için kuyruk sokumunu küçük içeri aldığında çok büyük bir alışla bu sefer belin içeri dönecek. İkisinin ortasını bulduğun, belinin doğal halini bulduğun pozisyonda kuyruk sokumunla ayaklarından ileri doğru uza. Çeneni de göğüs kafesinle hizaladığında başın tepesinden ileriye doğru uzadığını hisset. Omurganın iki uçtan uzayışını hissetmeye başlasın bedenin. Birkaç nefes burada kal. Omurgandaki uzamayı hisset. Burada hala bir aktivasyonu var bedeninin. Boşlukta değil, kolların güçlü, kürek kemiklerin birbirine doğru düşmeden itmeye devam ediyorsun yere. Burada aldığın nefesle bu uzamayı koruyarak göğüs kafesinle kuyruk sokumunu açıl. Verdiğin nefesinle uzamayı korumaya devam ederek içeriye doğru kapan. Aldığın nefesinle açıl. Başın ileri, kuyruk sokumu geri uzamaya devam ederken aç omurganı. Verdiğin nefesinle yeniden uzamanın içinden omurgan yukarı doğru uzasın. Aldığın nefesinle açıl, uzamayı hisset, hatırlat kendine. Verdiğin nefesinle içeriye. Aldığın nefesinle açıl, uza. Verdiğin nefesle içeriye. Aldığın nefesinle açıl. Burada başınla çok mu gidiyorsun? Fark et. Belki sadece başını karşı açtın. Uzamayı unuttun. Fark et. Kendini yükselt. Başın tepesinde uza ve yeniden içeri doğru.
Aldığın nefesinde açıl. Omurganın hareketini hisset. Uzamaya devam et. Verdiğin nefesinle içeriye doğru, omurgan da yukarıya doğru uzasın. Nefes alışını rahat bıraktığında omurgan yine doğal haline yerleşsin. Belinin pozisyonunu buldun. Başını ileriye doğru uzattın. Burada ayak parmaklarını tak. Omurgandaki uzamayı koruyarak dizlerini yerden kaldırıp aşağı bakan köpeğe doğru yükseldiğinde dizlerin bükülü kalabilir. Bacaklarını düzelttiğinde omurgan yuvarlanıyorsa omurgandaki uzamayı kaybediyorsun demektir. O yüzden dizlerin bükülü kalsın ve omurganın uzayışını hissetmeye çalış daha çok. Ve ayrıca bacakların düzeldiğinde eğer ki arka bacak kaslarının birisi daha kısa ve birisi daha uzunsa ya da bacak boyu farkın varsa bu skolyozunu biraz daha tetikleyebilir. O yüzden bırak dizlerin bükülü kalsın, omurganın uzamasını hissetmeye çalış daha çok. Ellerinle yeri ittiğinde başın yine yere doğru uzarken kuyruk sokumun yukarıya doğru uzasın. Burada birkaç nefes kalacağız. Kürek kemiklerini, omuzlarını kulaklarına yaklaştırma. Bırak kalçana doğru açılıp uzasın. Ve yeniden iki dizini yere doğru yerleştirip geri çocuğa doğru bir bırak kendini. Çocuk germesin de dirseklerin yere yerleşsin. Kolların yorulduysa dinlensinler, izin ver. Yeniden omurganın uzunluğunu bulmak için emekleme pozisyonuna doğru gel. Başın ileri, kuyruk sokumun geri uzarken ayak parmaklarını tak. Buradan kalçan yukarıya, kuyruk sokumunla uza. Dizlerin arkası yumuşakça bükülü kalsın. Omurganı uzat. Aldığın nefesinle yeniden omurgandaki uzamayı koruyarak iki dizin yere. Verdiğin nefesle kollarına kendini it. Omurgan uzun bir şekilde yine aşağı bakan köpek. Aldığın nefesinle omurganı koru. Dört ayağa doğru gel. Verdiğin nefesle yeniden kaldır dizlerini aşağı bakan köpeğe doğru. Omurganla uza. Aldığın nefesinle yeniden dört ayak. Verdiğin nefesle it kollarınla aşağı bakan köpeğe. Kollarındaki gücü hisset. Aldığın nefesinle bir kez daha emekleme pozisyonu. Verdiğin nefesinle Kalçan yukarıya, aşağı bakan köpeğe doğru. Burada kuyruk sokumunla uza. Ayak topuklarını yukarıya doğru kaldır. Dizlerini düzelt ve şimdi topuklarını yere doğru bıraktığında omurgan uzamaya devam etsin. Yavaş yavaş ellerin arasına doğru gel. Yürü küçük adımlarla. Buraya geldiğinde dizlerin yine bükülü kalsın. Bacakların arkasını rahat bıraktığında omurgan bütün yükünü boşluğa, yere doğru verdiğinde iyice aralarından uzadığını hisset. Nefesini rahat bırak. Birkaç nefes bedeninin bacaklarının üzerine gevşemesine izin ver. Ve burada ellerini bacaklarının ön yüzüne doğru yerleştirdiğinde şimdi dizlerini düzelt ve nefes alışınla yavaşça yarı yol açıl. Burada yine başın tepesinden ileriye, yine kuyruk sokumundan geriye doğru uzadığın yerde omuz başlarını geri yuvarla. Kürek kemiklerin kalçalarına doğru uzarken iyice uzayışı hisset omurganda. Nefes al. Verdiğin nefesle hafifçe dizlerini büküp yeniden boşluğa bırak kendini. Aldığın nefesinle yeniden bacakların düzelsin, yeniden yarı yol açıl. Verdiğin nefesle dizlerini yumuşat ve serbestçe bırak. Aldığın nefesle ellerini yine bacağına, yine yarı yol açıl. Verdiğin nefesinle yine öne katlan. Aldığın nefesle açıl yarı yol, omurganı uzat. Verdiğin nefesle boşluğa bırak kendini. Aldığın nefesinle açıl yeniden. Bırak omurgan uzasın. Verdiğin nefesle yumuşakça dizlerini bük. Boşluğa bırak omurganı. Aldığın nefesinle yeniden açıl. Omurgan iki uçla uzasın. Ve buradan ellerini kalçana yerleştirdiğin yerden yukarıya doğru. Başın tepesinden yukarıya uzadığın pozisyona doğru gel. Boşlukta kendini serbestçe bıraktığın bir poz değil burası. Yukarıya doğru bütün bedeninle uzamaya çalıştığın alanın. Aldığın nefesinle kolların iki yandan yukarı doğru uzasın. Verdiğin nefesle yumuşakça bük dirseklerin, kolların, bedenin iki yanına ağırlaşsın. Aldığın nefesinle iki kolundan yukarı uza. Verdiğin nefesinle yumuşat kollarını. Hala bedenin uzun. Omurgan hala uzun. Nefes al.
Verdiğin nefesinle iki kolun iki yandan yumuşakça aşağı insin. Nefes al. Kollarını yukarı uza. Verdiğin nefesle bacakların düz kalsın. Omurgandaki uzamayı devam ettir. Boşluğa katlan bacakların üzerine doğru. Dizlerin bükülü kalsın. Bütün omurga hattın boyunca gevşe. Avuç içlerini yere yerleştir. Geri aşağı bakan köpeğe doğru yürü. Yine dizlerin bükülü kalabilir. İki dizini yere yerleştir. Emekleme pozisyonundan geri çocuğa doğru kalçaların topuklarına otursun. Başını matına yerleştir. Kolların bedenin iki yanında. Nefesini rahat bırak. Bedenin gevşesin bacakların üzerine. Yeniden ellerini ileri uzat. Dört ayağı emekleme pozisyonuna doğru yerleş. Dizlerin kalçaların hizasına, ellerin omuz başlarının altına yerleştiğinde en başta yaptığın gibi omurganın yine uzun halini bul. Sağ bacağını geriye doğru uza. Kalçaların araba farı gibi yeri göstermeye devam etsin. Başında ileri uzarken sağ ayağında da geriye doğru uzamaya devam et. Al nefes. Verdiğin nefesle sağ bacağını kaldır, uzamaya devam et. Burada kalçan sola düşmesin. Dengeyi bozmadan aldığın nefesle sağ ayağını yere. Verdiğin nefesinle kaldır. Aldığın nefesle yere. Ver nefes yukarı. Aldığın nefesle yere. Ver nefes yukarı. Al nefes yere. Verdiğin nefesle yukarı. Sağ ayağını indir. Yeniden yerine yerleştir. Sol bacağın geri gitsin. Omurganın hizasını bozduysan yeniden bul. Sol topuğunla, sol bacağınla uza geriye doğru. Al nefes. Verdiğin nefesle yukarı bacağın. Burada kalçan sağa düşmesin. Leğen kemiklerin araba farı gibi yeri göstermeye devam ediyor. Al nefes, ayağın yere. Verdiğin nefesle yukarı. Nefes al. Ver nefes yukarı. Nefes al. Ver nefes yukarı. Nefes al. Ver nefes yukarı. Ve sol bacağını sağın yanına yerleştir. Ellerin ileri büyük bir adım alsın. Kalçanı rahat bırak. Omurgan, göğüs kafesin boşluğa. Yere doğru yerleştiğinde kollarını rahat bırak. Burada omurganın uzun pozisyonda dinlenmesini hisset.
Nefesini rahat bırak. Yeniden emekleme pozisyonuna doğru gel. Ellerin omuz başlarının altına yerleştiğinde omurganın hizasını yeniden bul, iki uçla uza. Sol eline doğru ağırlığını ver. Nefes al, verdiğin nefesle sağ kolunu ileri doğru kaldır. Aldığın nefesle elini yere, verdiğin nefesle ileri. Yine omurgan uzun. Al nefes. Verdiğin nefesle sağ kolunu uzat. Nefes al, koy. Ver nefes yukarı. Al nefes yere. Nefes verişinle uza. Ve gel. Sağ elin yere yerleşsin. Bedenin ağırlığını sağ eline verdiğinde sol elini yumuşat. Nefes al. Ver nefes. Sol kolunla uza. Aldığın nefesinle yere. Verdiğin nefesinle uza. Al nefes yere. Verdiğin nefesle uza. Nefes al, yumuşat. Verdiğin nefesinle uza. Ve yavaşça gel, elini yere yerleştir. Yeniden geriye topuklarına doğru oturduğunda kolların bu sefer uzun kalsın. Başın yere doğru, omurganı bırak bacaklarının üzerine. Yeniden emekleme pozisyonunda yavaş yavaş yüz üstüne doğru taşı kendini. Ellerin başının altında kalsın. Ayakların geriye doğru uzasın. Önce sağ bacağını kaldır, ileri doğru uzat, yere koy. Sol bacağını kaldır, ileri doğru uzat, yere koy. Başın tepesinden ileri doğru uzamaya devam et. Küçükçe kuyruk sokumunu bacaklarının arasından ileri doğru uzat. Nefes al. Verdiğin nefesinle sağ bacağın olduğu yerde sıyır yukarı doğru. Aldığın nefesinle koy. Verdiğin nefesle sağ bacağın yukarı. Aldığın nefesle yere. Verdiğin nefesle yukarı. Sağ bacağını hala aktif tut. Bırakma, uzamaya devam etsin. Ver nefes yukarı. Aldığın nefesle yere. Verdiğin nefesle yukarı. Ve sağ bacağını serbestçe bırak. Sol ayağın, sol bacağın uzasın. Nefes al, verdiğin nefesinle sol bacağın yukarı. Aldığın nefesle yere, verdiğin nefesle sol bacağın yukarı. Aldığın nefesle yere, Ver nefes yukarı. Sol bacağın hala aktif, yere koyduğunda da gevşetmiyorum. Ver nefes yukarı. Al nefes, bırak. Verdiğin nefesinle yukarı ve serbest yere doğru bıraktığında ellerin ileri doğru uzasın. Başın, alnın matında kalsın. Bacakların yine uzun. Kuyruk sokumunu ayaklarının arasına doğru döndür. Başın yerde. Nefes al. Verdiğin nefesle başınla beraber sağ kolunu yerden sıyır. Yere bakmaya devam et. Başını karşıya çevirme. Aldığın nefesle yere. Ver nefes, sağ kolunla birlikte küçük başın sıyrılsın yerden. Al nefes. Verdiğin nefesle yukarı. Nefes alışınla aşağıya. Verdiğin nefesinle yukarı. Aşağıya. Nefes verişinle yüksel. Sağ tarafın gevşesin. Bir sonraki nefes verişinle sol kolunla yukarı yüksel. Başın, kolun yere. Nefes verişinle yukarı. Nefes al yere. Verdiğin nefesle omurgan uzun yukarı. Nefes al. Verdiğin nefesinle yüksel. Nefes al. Verdiğin nefesinle yukarı. Ve sol kolun başında dinlendiğinde kollarını serbest bırak. Kalçanı sağa sola doğru birkaç kez salla, rahatlasın. Başını yeniden matına yerleştir. Ayaklarını yeniden geri doğru uza. Nefes al, verdiğin nefesinle sağ bacak, sol kolun ve başın yerden sıyrılsın. Aldığın nefesle yere. Nefes verişinle sağ kol, sol bacak, diğer taraf. Bırak. Nefes verişinle sol kol, sağ bacak. Aldığın nefesinle yere. Nefes verişinle diğer tarafın. Boşluğu matına gevşe. Yavaşça diğer tarafın yükselsin. Al nefes, bırak. Verdiğin nefesinle sağ kol, sol bacak. Al nefesini, bırak. Nefes verişinle diğer çapraz. Nefes al. Ve son kez diğer çapraz. Ve serbestçe bırak. Kollarını gevşet. Yeniden kalçanı sağa, sola doğru küçük küçük salla.
Ellerin omuz başlarının altına gelsin. Kendini yavaşça matında yükselt. Geriye çocuğa doğru. Topuklarına otur. Kolların bedenin yanından geriye yerleşsin. Rahat bırak nefesini. Bedenin bacağının üzerine bir kere daha gevşesin burada. Ellerini ileri doğru uza. Dört ayağa doğru yerleş. Avuç içlerinle yere köklen. Ayak parmaklarını tak. Omurganın uzun halini bul. Dizlerini yerden kaldır. İt kendini yukarı, aşağı bakan köpeğe doğru. Yine kuyruk sokumunla uza. Başın tepesinde uza. Bırak dizlerinin arkası yumuşakça bükülü kalsın. Ellerin arasına doğru yürü yavaş yavaş. Dizlerin arkasını yine serbestçe bırak. Aldığın nefesinle kolların ve başın yukarı uzarken kuyruk sokumun geriye yüksek bir tabureye oturur gibi gel. Yine kuyruk sokumundan aşağıya, başın tepesinden yukarıya doğru uzadığını hisset. Burada kal birkaç nefes. Omurgan uzamaya devam etsin. Çeneni içeriye alma. Boynun, omurganın devamı uzamaya devam ediyor. Kolların uzun, nefesin rahat. Nefes alışında kolların aşağıya, bedenin yukarı uzamaya devam ederken nefes verişinle tekrar sandalye pozuna. Nefes alışında yukarı. Verdiğin nefesle omurgandaki uzamayı korurken kalçan aşağıya, kollarını yukarıya. Nefes alışınla yüksel. Verdiğin nefesle aşağıya. Aldığın nefesle yukarı. Ver nefes. Otur. Yüksek bir tabureye oturur gibi. Aldığın nefesle yukarı. Verdiğin nefesle kollarınla uza. Nefes alışınla yüksel. Nefes verişinle geri. Omurgan uzamaya devam etsin. Uzunluğu korurken aşağıya doğru. Nefes alışınla yukarı. Nefes verişinle yeniden burada kal. Omurgan uzun. Yavaşça bedenini boşluğa doğru katlarken bacaklarını düzelt. Bütün omurgan gevşesin. Ağırlığını bıraksın. Omurların arasının açıldığını hisset. İki dizini yine bük. Avuç içlerini yere yerleşsin. Geriye. Aşağı bakan köpeğe doğru yavaş yavaş yürü. Dizlerini yine bük. Omurganı daha da açabilmek için.
İki dizini yere yerleştir. Geriye çocuğa doğru uza. Ellerini başının altına al. Burada gevşe. Bacakların üzerine doğru yükseldiğinde oturma pozisyonuna doğru gel. Uzun oturuşa. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Topuklarınla ileri doğru uzarken ayak parmakların sana doğru çekili kalsınlar. Bacaklarındaki gücü hisset. Ellerin kalçaların yanına doğru yerleştiğinde burada omurgan geriye doğru yuvarlanıyorsa ve hiç kendini dikleştiremiyorsan, omurgandaki uzamayı bulamıyorsan dizlerin bükülü kalsın ve omurganın yukarıya doğru uzayışını hisset. Ellerin kalçalarının yanında. Burada birkaç nefes kalacağız. Bacaklarındaki gücü hisset ve kuyruk sokumundan omurganın en üst ucuna kadar bütün arkadaki kasların seni desteklediğini hisset. Nefes alıp vermeye devam et. Ve yumuşadığında dizlerini bük. Topukların yerde kalsın. Uzun omurganı korumaya devam et. Kollarını ileriye doğru uzat. Geriye doğru al kollarını. Kürek kemiklerini sıkıştır ve yeniden ileriye doğru uzat. Geriye, kürek kemiklerin birbirine yaklaşsın ve ileriye doğru uzat. Geriye doğru ve ileriye. Geriye aldığın yerde kal. Kürek kemiklerin sanki birer cebi varmış gibi ceplerine yerleştir onları. Geriye ve aşağıya doğru. Bu pozisyonu korurken aldığın nefesle iki kolunla yukarı doğru uza. Verdiğin nefesinle aşağıya. Aldığın nefesinle yukarı. Verdiğin nefesinle aşağıya. Nefes alışınla yukarı. Verdiğin nefesinle aşağıya. Eğer burada omurganı sabitliğini koruyabiliyorsan bacaklarının ikisini de uzat. Aldığın nefesle kolların yukarı. Verdiğin nefesle ileri. Bunu omurganı uzun bir şekilde yapamıyorsan, geriye düşüyorsa bacakların bükülü kalmaya devam etsin. Nefes al, kolların yukarı.
Ver nefesini aşağı. Nefes al, kolların yukarı. Ver nefes aşağıya. Omuzların öne kaçmadan kürek kemiklerin cebinde harekete devam et. Nefes al. Ver nefes. Aldığın nefesle yukarı. Verdiğin nefesle serbestçe bırak. Dizlerini bük. Omurganı, bedenini bacaklarının üzerine doğru gevşet. Sırtın ve belin dinlensin. Yine omurganın uzun halini bul. Ayakları yere yerleşsin. Kollarını ileri doğru uza ve yine kürek kemiklerini ceplerine yerleştir. Omurgan uzun bir şekilde. Nefes al, verdiğin nefesle geriye doğru. Oturma kemiklerinin üzerinden yuvarla. Nefes alışınla yeniden yüksel. Verdiğin nefesinle tekrar geriye doğru. Karın kaslarını hissetmeye başla. Omurganın desteklenmesi için önemli olan. Nefes al, verdiğin nefesinle geriye. Aldığın nefesinle yüksel. Ver nefesini, oturma kemiklerinden geri yuvarlandığında buradan sırtından değil, belinden yuvarlanıp göğüs kafesinin açıklığını koruyup kürek kemiklerini yerlerinde tutmaya devam ederek hareket et. Nefes verişinle geriye. Aldığın nefesinle öne. Nefes verişinle geriye. Aldığın nefesle öne gel ve rahatlat kendini. Buradan sırt üstüne doğru yerleş. Bacakların uzasın. Kollarını da başının iki yanından geriye doğru uzat. Ayak bileklerini kendine doğru çek. Topukların ileri uzarken hem başınla hem de kollarınla geriye doğru uza. Burada bir nefes al. Uzamanın içinde nefesle doldur bedenini. Verdiğin nefesle her şey olduğu yerde gevşesin. Al nefes. Topuklarınla ileriye, kollarınla geriye doğru uza. Verdiğin nefesinle gevşe. Aldığın nefesinle iki uçla uzat bedenini. Verdiğin nefesinle gevşe. Aldığın nefesinle uza iki uçta. Nefes verişinle gevşe. Yeniden kolların kalçaların yanına doğru gelsin. Bük dizlerini. Bacaklarını karnına doğru çek. Kollarını da bacaklarına doğru sarıl. Omurlarına bir masaj olsun. Sağa sola doğru küçük küçük salla. Nefesin de rahat artık. Tüm bedeninde gevşek.
Yeniden ortaya gel. Ayaklarını rahat bırak. İleri doğru uzat ikisini de. Bırak iki yana doğru biraz uzaklaşsınlar birbirlerinden. Kollarını da avuç içlerin yukarıya dönecek şekilde bedeninden uzağa doğru gevşekçe bırak. Artık gözlerin kapansın. Nefesin rahat. Bütün bedenini matına doğru gevşemesine izin ver. Bedenin birkaç nefes ya da birkaç dakika dinlensin burada. Ne ihtiyacı varsa gevşesin. Gevşemesini hisset. Yeniden kalkarken bedenini yavaşça hareketlendir. Dizlerini bük. Sağ ya da sol yanına bir yan yatıştan çevir kendini. Bu videoda skolyoz için yapabileceğiniz bir yoga pratiği paylaştık sizinle. Videonun en başında da söylediğim gibi omurganın etrafındaki kasları kuvvetlendirecek ve omurgayı yukarı uzamaya yönelik bir seri hazırladık. Rotasyonu olan kişiler için de onların da çok rahatça yapabilecekleri, rotasyonlarını artırmayacakları bir seri bu. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.